Samsun'da apartmanın 11. katın balkonundan düşen genç Bursa'nın İnegöl ilçesinde toprağa verildi. Olay dün Samsun'un Atakum ilçesi Yeni Mahalle'de meydana geldi. Apartmanın 11. katında ikamet eden Ahmet Faruk Eren balkondan sarkarken dengesini kaybederek düştü. Vatandaşlar tarafından yerde yatarken fark edilen Eren ambulansla özel bir hastaneye kaldırıldı. Eren hastanede yapılan müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Gencin cenazesi savcılık incelemesinin ardından ailesine teslim edildi. Eren, öğlen namazını mütakip Hacı Yusuf Camisi'nde kılınan cenaze namazının ardından hastane mezarlığında defnedildi.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.